Kırtasiye TV'den selamlar arkadaşlar. Kurban Bayramı tatili belli oldu. Sayın Cumhurbaşkanı kabine toplantısı sonrasında açıklamaları bulundu arkadaşlar. Cumhurbaşkanı Erdoğan açıklamasında kamu çalışanlarımız için 16 Haziran Pazar günü başlayacak Kurban Bayramı sonrasında 2 günlük süreye de idari izin kapsamına aldık dedi. Buna göre arkadaşlar Kurban Bayramı tatili 9 gün oldu memurlar için arkadaşlar. Diğer çalışanlar için ise değişen bir şey yok arkadaşlar. Kurban Bayramı tatili 9 gün oldu. Beğenilerinizi bekliyoruz arkadaşlar. Takipte kalın.